Açılışını yapıyoruz, hayırlı olsun. Beceri.
Baba. Ya. Tamam. Deme yatma ne basıyor yapın.
Ka ne bileyim.
Ne yapacağız zaten hangi ne?
Ne böyle ya? Ne böyle? Şöyle hadi yık paçık.
Fatih, İsa. Ben hapi agiyor ki ben fayda. Ah, lima mali de ben de dilo. Ya duroş dana ka mona pe va az Fatih mona pe va ma hapi agiyor ki.
Yani her çiz oldu خیلی نکشه yani çan çe.
Ara sıra امروز جمع تاتن جمع ده حش ماش هم کولنا ماش hapi agiyor ki beni bana tat.
Ne?
Bejim li garibiye lalu gejim Vekdare keş biber baye şev rojan ez dihejim Vekdare keş biber baye şev rojan ez dihejim. Dayı zore, babu zore, Dert gelek bun birin kure.
Yeşildere Mahallesi'nde kalıyoruz. Biz bu tüneli amcaoğlumla beraber, babamla beraber işte 3 günde bitirdik. Boyutu da 20 metredir şu anda. 20 metre ulaşmış. Biz bunu aslında çocuklar için yapmıştık. Bu dereceye geleceğini de bilmiyorduk aslında. Daha doğrusunu isterseniz. Sonra baktık ki dışarıdan insanlar geldiği zaman burada fotoğraf çekiyorlar. Çekimler oluyor. Biz de burada ne yapabiliriz diye onu düşündük. İşte biraz daha burayı genişletip beraber burada çift bağlama, müzik yapmaya, çocuklarla birlikte eğlenmeye, işte pandemiden dolayı insanlar sıkıldı. Çocuklar da evde bayağı sıkıldı. Biz bunu o yüzden yaptık. Çocuklar evde sıkılmasın diye, burada beraber bir şey yapalım diye. Bir de müzik ortamı oluşturduk amca oğlumla beraber. Zaten işimiz de bu. İşte dediğim gibi bizim amacımız çocukları eğlendirmek. Burada beraber amcalarımla beraber, çocuklarla beraber burada müzik yapmak, onlara keyifli günler geçirmek. Yani bu tünelin amacı işte eskiye dayalı insanları hatırlatıyor. Eski günlerimizi hatırlatıyor. O yüzden biz mutluyuz, onlar da mutlu.
Fincanı etrafı yeşil aman aman. Fincanı etrafı yeşil aman aman. At olur sızlarım boynundan aşır. At olur sızlarım boynundan aşır. Aman kız, canım kız, Öldürdün benim, el ettin, gözlettin, kaldırdın benim. Aman kız, canım kız, öldürdün benim.
Merov dure, welat xweş e lê ji me dûr e, dert gelek bûn birîn kûr e.
Nedeme hûn jî memleket alemê dünyayê dene naskirin, dene dîtin, gelek sax bin. Teşekkür etken bu hava, gel ekiba hava, gel kanala hava, hûn hemî xêr hatîne, ser çava hatîne.
Dertlerimi yaza yaza el tükendi, ben tükendim. Yıllar yılı vurdum saza, yıllar yılı vurdum saza, tel tükendi, ben tükendim. Oy, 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 oy. Tel tükendi, ben tükendim.
Ha, çaylar geldi.
Hadi hele.
Çaylar geldi beyler.
Evet, çay sıcak sıcak.
Biraz kafa kastı bir.
Kaçak çaylarımız da geldi.
Dayan abim. Sen şarkıdan silen sen onu bize yap.
İsmim Recep Işık. Yeşildere Mahallesi'nde oturuyoruz biz. Birkaç gün önce işte yüksek kar kütlelerinden dolayı biz arkadaşlarla, amcaoğullarıyla beraber böyle tünel kazdık. Mağara şeklinde bir 20 metrelik 2-3 günde tamamladığımız bir tünel yaptık. Ondan sonra geceleri böyle mumlarla aydınlatmayı düşündük burayı. Böyle olunca daha hoş bir görüntü verdi ortama. İşte mahallede arkadaşlar beraber akşamları burada gelip zaman geçiriyoruz, stresimizi atıyoruz. Bağlama çalıp şarkı söyleyip çay içiyoruz. Mahalleli çocuklar da gerçi herkese çok seviyor burayı. Onlar da uğruyorlar. Bu nedenle biz de pandemi sürecinden sıkıntından dolayı pek sosyal bir aktivite olmadığı için Yüksekova'da bu kış şartlarından dolayı her gece böyle arkadaşlarla, gençlerle, mahalledeki çocuklarla buraya toplanıyoruz. Saz eşliğinde şarkı söyleyip çaylarımızı içiyoruz geç vakitlere kadar. Ondan sonra herkes evlerinde dağılıyor. Aslında bir kısa bir şey.
Tabii.
Rezil tedim oy oy sevey sevateye. Geçi tuşka hasib ezim tedim sevatemine sevakiye. Tübxaze koz dili xwem tedim oy oy sevey sevateye. Sevi bu tedinalım şev rojan sevatenine sevakiye.